Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Tütün Gurmesi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Palabıyık kardeşim var. Kendisi çok ünlü. Bir de Selahattin İzzet İbrahim Begoviç var. Selahattin. <laughs> Ne içiyoruz Selahattin?
Merhaba arkadaşlar. Kardeşim Musthave içiyoruz. Fıstıklı kek.
Arkadaşlar Musthave içiyoruz. Biraz uzak mı gözüküyor oradan?
Yani tam gözükmüyor.
Yani arkadaşlar Musthave işte pistacho kek yani. Şimdi burada size tütünü gösteremeyeceğim. Zaten göstermiştim evde ben size. Yeteri kadar. Palabıyık kardeşim de JBR Ice Crepe Berry içiyor. Kimden başlayalım? Kim anlatmak ister? Sen de ben zaten aynı şeyi içiyoruz.
Aynen aynı şeyi içiyoruz. Sen de anlat istiyorsan.
Palabıyık, sen anlatmak ister misin?
Ya da Palabıyık başlasın.
Anlatayım. Fresh bir tütün. Üzüm tadı geliyor işte.
Ice Crepe Berry içiyorsun.
Aynen evet. Onu içiyorum. İyi güzel, sevdim ben tütünü.
Biz de seni sevdik. Arkadaşlar <laughs> ben zaten size JBR'dan bahsetmiştim arkadaşlar yeteri kadar. Benim kanalda da zaten birçok videosu var. Birçok dedim de 2 tane mi 3 tane mi videosu var Selam? 3 tane mi var?
2 ya 3.
2.
2.
2 herhalde. Escobar ve Kleopatra var değil mi?
Aynen.
Escobar ve Kleopatra var arkadaşlar. Hemen hemen benzer tütünler. Aroma olarak hiç benzemiyorlar değil mi? Kleopatra'ya biraz benziyor. Kleopatra da içinde üzümle kırmızı meyveler miydi? Üzümlü bir şey arkadaşlar.
Aynen üzüm ve kırmızı meyve.
Bunlar genelde üzüm ağırlıklı tütünler zaten. Aroması da ona göre yapılıyor. Yani üzüme benzer tütünler. Asıl olay bizim içtiğimizde şu anda. Zaten geçen bir arkadaş da yorum yapmış. İşte Alman ve Rus tütünlerini istiyoruz diye. Arkadaşlar elimde Alman tütünü sadece True Passion var. True Passion'da Luxury Tobacco'nun. Luxury Tobacco da Alman menşeli bir firma. İnternet sitesi çok güzel. İnternet sitesine girip bakabilirsiniz. Bütün aromaları var orada. Hatta bunlar şey de çıkarmıştı. Bu bilen bilir. Duman taşı diye bir şey var. Sen biliyor musun?
Yok, ben bilmiyorum.
Tamam. Duman taşı diye bir şey var arkadaşlar. İçinde nikotin falan yok. İçine işte buhar çektiriyorlar taşın içine. Nem çektiriyorlar. Bu şeyli nem. Aromalı nem çektiriyorlar.
Evet.
Taşı da lüleye koyuyorsunuz. Isıyı bulunca size aromalı buhar veriyor. Olay o. Onlar çıkarmıştı galiba. İşte tam hatırlamıyorum ama Luxury Tobacco'nun sitesine girerseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten üstünde de Made in EU yazıyor. Yani Avrupa Birliği tarafından üretildiği yazıyor. Almanya'da Avrupa Birliği içerisinde işte. Bu hafta içinde True Passion'da deneyeceğiz. Ben epeydir sürekli deneyeceğim deneyeceğim diyorum ama bir türlü True Passion videosu atamıyorum. Nedense içmiyorum True Passion şu sıra hiç. Rus tütünlerine gelecek olursak Musthave içmiştik zaten. Elimde zaten başka Rus tütünü yok. Element ben sana bugün Hollanda mı demiştim?
Hollanda.
Ama bilmiyorum işte, emin değilim. İnternetten bakmak lazım. Hollanda'da olabilir, Rus da olabilir. Element yapabilirsek yaparız bir. Mustave'den devam edecek olursak da biz zaten Cherry Cola'yı yapmıştık. Paradise yapmıştık arkadaşlar. İkisinden de gayet memnun kaldık. Bugün de pistachio keki deniyoruz. Palabıyık'ın sponsorluğu altında. Selam, sen başladığına göre sen önce kendi yorumlarını yap, ben bir tadına varayım.
Tamam. Arkadaşlar daha önce Paradise Musthave videosu da atmıştık. Tütün aynı tütün. Aynı ağırlıkta bir tütün. Sadece aroması farklı.
Daha önceki attığımız Mustave tütünü limonlu kekti. Limonlu pastaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Hayır. Limon pasta değil. O Adalya limonlu pasta.
Mustave neydi?
Paradise ve şey.
Paradise.
Paradise şey ya.
Aroması neydi?
Muz, kek, muz kek, vanilya.
Vanilya. Muskek vanilyaydı arkadaşlar. Şu anda içtiğimizde bu da Antep fıstığı ve kek.
Bu da fıstık ve kek galiba değil mi? Antep fıstığı fıstık dedim galiba.
Yani normal bir tütün, black tütün. Premium bir tütün. Bana göre içimi güzel olan bir tütün hala Paradise.
Süper premium. Black Tütün.
Ya black tütün, süper premium bir tütün.
Premium şeyin içti. Palabıyık'ın içti.
Aynen.
Bir ağır bir aroması var ama o da şey, tütünden değil, sanırım fıstık aromasından dolayı birazcık bir ağır bir aroma veriyor.
Paradise ağır.
Paradise'dan ağır. İşte ondan da ağır.
Çelik Ola'dan da ağır.
Dediğim gibi o sanırım fıstık aromasından dolayı.
Bana bir arkadaş dedi ki Masteve'de bu kadar pahalıyken dedi ilk 5'ten şaşmayacağım dedi.
Büyük ihtimalle.
İşte Pinkman'ı söyledi. Kiwi'yi söyledi. Bunlar yoktu ama.
Onlar yoktu. Tedarikçimizde yoktu.
Pinkman vardı. Da ben Pinkman sevmiyorum ya.
Pinkman var da dedi.
Kırmızı meyveler falan ya. Hoşlaşmıyorum ben.
Çok içtik artık kırmızı meyve.
Herkes kırmızı meyve çıkarıyor arkadaşlar.
Ya meyveye doyduk ya artık. Farklı tatlar arıyoruz. Hani benim diyeceklerim bu kadar. Güzel bir tütün. İçmenizi de tavsiye ettiğim bir tütün yani.
Bedelinden de bahsetsene, bedelinden.
Bedeli yanlış hatırlamıyorsam kaç gramlıktı bu?
100, 125 mi?
125.
125 gram 250 lira olması lazım yanlış hatırlamıyorum.
200 200.
200 lira mı?
En son sen baktın ama fiyatına zam gelmiş mi de? 200 en son.
Yok, bunlara gelmemişti.
Yani
Ya 200 lirayla 250 lira arası bir civar olması lazım. Hani bana göre normal fiyatına değecek bir tütün yani parasına değecek bir tütün.
ya arkadaşlar ben size olayı biraz daha açıklayıcı bir şekilde anlatayım. Şöyle. Şimdi siz değerlendirirken biz burada deniyoruz. Tabii hem kendimiz için içiyoruz hem de işte size denemediğiniz tütünleri anlatmak için içiyoruz. Siz alırken şuna dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlar ne içiyorsunuz? Önce bunu bir ayrıntılı biçimde bir çözmeniz lazım. Mesela siz sürekli zaten PLS içiyorsanız, işte daim içiyorsanız, daim belki biraz iyi de.
Sözünü kesiyorum. Element de Rus tütünüymüş.
Rus muymuş? Tamam, Element de deneyeceğiz.
Rusmuş o da Rusmuş.
Element de pahalı zaten. Bayağı okkalıydı.
40 gramı 60 lira 70 lira mı olması lazım?
Evet. O da bayağı pahalı. Onu da deneyeceğiz. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. PLS içiyorsanız, işte Revoshi gibi tütünler içiyorsanız siz zaten premium tütün içmiyorsunuz. Sizin Musthave'le bir anda uçmanıza gerek yok. Siz biraz daha işte Adalya'dır, Aquamenta'dır onlara geçtikten sonra belki biraz daha Mustave deneyebilirsiniz. Ha, tercih meselesidir. Alırsın denersin ama arada bir uçurum olacak. Değerlendirmeni de ona göre yapmanı istiyorum yani. O yüzden sadece diyeceklerim bu kadardı. Birazcık tütünden bahsedecek olursam da bana fıstık tadı Yeteri kadar gelmiyor.
Evet.
Yani daha yoğun bir fıstık isterdim. Kekte de alttaki o Paradise'daki yumuşaklığı aynı.
Bir saniye, ben hemen geliyorum. Telefon çaldı.
Kekte de aynı şekilde o aradaki yumuşaklığı veren şey Paradise'da da vardı.
O aynen.
O hoş bir aroma arkadaşlar. Fıstık aroması. Ben bu arada fıstıklı hiç tütün içmedim sanırım.
Ben de içmedim.
Joker 777 vardı Adalya'nın herhalde. Alacaktık, alamadık bir türlü onu da.
Onu ben sipariş verdim bu arada, gelecek arkadaşlar. Bir 2-3 güne kadar elimizde olacak.
Salı dener miyiz?
Salı günü gelirse deneyeriz. Deneyebiliriz yani.
Arkadaşlar salı deneriz de salı videosunu atar mıyım ondan emin değilim ama. Joker 777'nin ama denersek kesin videosunu çekeriz. Zaten birkaç değişik çeşit daha söylemiştin sen.
Vallahi Adalya'dan bir 10-12 çeşit falan söyledim arkadaşlar. 2 tane de dozaj bilek söyledim. Bileğin biri cookie. Öbürü de likörlü vanilya mı, likörlü buz mu ne, öyle bir şey olması lazım. Onun da videosunu çekeriz.
Cookie'nin zaten videosu şeyde var.
Yani cookie'nin videosu zaten kanalda var.
Diğerini çekersek çekeriz. Arkadaşlar fıstık dediğim gibi biraz az geliyor. Belki de fıstıklı tütünler böyledir ama ben emin değilim. Çünkü dediğim gibi hiç fıstıklı tütün içmediğim için bir şey diyemiyorum bu konuda. Mesela Selo şimdi puanlayacağız ama bu sefer sen de puanla.
Hı hı.
Kendin de puanla. Bir, mesela aramızdaki damak tadı farkını bir hem ortaya çıksın. Hem herkes nasıl puanlıyor ona göre bir şey yapalım. Sen de biz 3 basamaklı puanlıyoruz.
3 aşamalı bir puanlama türü var.
Duman performansı, tat ve doku.
Tat, doku. Ya tat dediğin gibi ben de daha önce fıstık aroma tütünü ilk defa açıyorum. Bana göre de fıstık aroması biraz az geliyor. Bana göre tat 7. Dokusu güzel bir dokusu var. Zaten süper premium bir tütün olduğu için dokusu aynen kötü olmasının mümkünatı yok.
Black tütünlerin zaten dokusunun kötü olması mümkün değil.
Doku 8, duman performansı da 7 diyebilirim yani.
Valla ben de sana aynen katılıyorum. Benim de vereceğim puanlar aynı olurdu altı üstü. Bir şey daha değinmek istiyorum. Arkadaşlar fıstıktan çok fıstıklı dondurmaya benziyor.
Aynen.
Direkt şam fıstığı değil de yani Antep fıstığı değil de daha çok fıstıklı dondurmaya, Antep fıstıklı dondurmaya benziyor.
Fıstıklı dondurmaya daha çok andırıyor.
Yani aroması o konuda ona göre hesap edersiniz. Biraz daha zayıf yani Antep fıstığının o keskin tadına göre. Başka diyecek bir şeyimiz var mı?
Benim yok bu kadar arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş videomuz?
8.30.
Ama uzatmamız lazım. <laughs> 8.30 az geldi bak şu an.
Uzatalım. Nasıl uzatalım?
Nasıl uzatacağız? Söveceğin tütün var mı? Ben hep öyle yapıyorum. <laughs> Uzatmam gerektiği zaman söveceğim tütünleri söylüyorum.
Adalya'nın sipariş verdiğimiz tütünlerini göstereyim ben sana. Onlardan biraz bahset. Daha önce içtiğin varsa ya da içmek istediğin kanalına videosunu koymak istediğin tütünlerin varsa.
Hemen şöyle bakalım.
10 dakika mı yapacaksınız?
Bakalım uzadığı yere kadar işte.
Buyur kardeşim.
Şimdi Adalya Power içtim ben. Adalya Power 10 numara 5 yıldız. Bundan bahsetmiştim ama size. Ballı enerji drink'le kıyaslamıştım. Adalya Power biraz daha arkadaşlar Burn'u andıran bir aroması var. Ona göre için. Enerji içeceği olarak Burn'u sevmiyorsanız almayın. Ballı enerji drink alın. O Red Bull'a benziyor. La Beirut benim içtiğim en iyi tütünlerden biriydi bu arada La Beirut.
Buzlu kahve.
Çok iyiydi yani.
Onu ben de gerçekten içmek istiyorum.
Yani gerçekten hayvan gibi tütündü yani. Çok affedersiniz ama yani insan gibi tütün değildi. Çok güzeldi. Buzlu kahve, ya kahve aromasını dolu dolu yaşamak istiyorsanız Nakla Cappuccino gibi değil. El Fakir'in buzlusu gibi düşünebilirsiniz.
Peki bir şey soracağım sana. Sen Beyrut içtim dedin. Nakla cappuccino içtiğin zaman nikotine doyuyorsun. Buram buram seni doyuruyor. Peki La Beirut'ta da öyle mi yoksa doyurmuyor değil mi?
Yok hayır. Yok hayır. Öyle değil. Hayır. Doku olarak zayıf.
Doku olarak zayıf.
Yani ama onu bilerek yapıyorsun yani. Ben hiçbir zaman ilk nargilemi La Beirut'ta açmıyorum. İlk nargilemi içiyorum nakla şeftalimi veya şeyi artık.
Ha, Nakla cappuccino ya açamazsın ilk nargileni.
Cappuccino'yu. Tabii canım, ilk nargilemi ondan içiyorum. Şey olsun diye, doyursun diye.
Doyursun diye.
Tabii. Ondan sonra ne içersem içiyorum ben. İşte La Beirut içiyorum. Ama bu yaz tütünü bunlar. Yazın içilecek tütünler.
Ya yaz onlar da.
Sıcak havada içilecek tütünler arkadaşlar bunlar. Godfather hiç içmedim. Deneriz. Chewing gum sakız olacak. Ortalama tadını zaten biliyorum ne olacağını yani.
Aynen.
Hindistan cevizi çikolata içmedim. Joker de içmedim. Paris Romantik dedin, onu merak ettim. Bak güzeldi onun aroması.
O kaktüs bir şeydi de.
Kaktüslüydü evet.
Kaktüs bir şey. Bir iki aroma daha vardı da şu anda hatırlayamadım arkadaşlar.
Oh My Blue da çok iyiydi. Bu işte şey şampanyalı olandı.
Şampanyalı.
Bu manyak bir şeydi olan Oh My Blue'da. Onun dışında burada Tony'nin kaderi var. Tony zaten yanımızda. Başka bunların Marilyn Monroe zaten klasik tütünler arasında.
Aynen.
Aynen. Adalya'nın klasiklerinden.
O da gül limon arkadaşlar. İçmediyseniz onu da içersiniz bir ara. Zaten bulunması çok kolay bir tütün. Herhangi bir tütüncüde mutlaka Adalya vardır. Yani şöyle Adalya vardır. Kaçak Adalya yoktur. Fez bandrolü altında Adalya vardır. Oradan bulursunuz. No 3 müydü? 503 müydü? 500 gramlık alırsınız.
503 olması lazım.
508 miydi? Öyle bir şeydi yani.
Ya 503 ya 508.
Yani ilk üçünden biri olacak. Birincisi Low 66, ikincisi Lady Killer. Üçüncüsü de galiba Marilyn Monroe herhalde. Öyle kodluyor onlar. O şekilde alabilirsiniz. Bu videomuzu da burada kapatalım. Son duyurumu yapayım arkadaşlar. Videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eğer takipte kalmak istiyorsanız abone olabilirsiniz bana. Onun dışında kırmızı tuşa tıklayacağım ama dur bir saniye, son cümlemi dedim. Arkadaşlar <clears throat> hepinize afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Palabıyık son demek istediğim bir şey var mı?
Yok, izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar.
Selahattin'e bir şey diyeceğim mi?
Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun.
Abi kırmızı tuş yok ama.
Beyaz tuş mu? Ha, kareye. Pardon ya.